Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza altılı masaya güveniyor musunuz diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor. Güveniyor musun altılı masaya?
Yani ben şahsen güvenmiyorum. Çünkü e, yani Erdoğan bile yaptığı şeyler ortada. Yani millet de bunun farkında ama hala oy veriyorlar.
Kime vereceksin?
Ben şahsen şu an aklımda bir parti yok ama e, nasıl söyleyeyim? Ülkeyi adam akıllı yöneten birine, yani doğru düzgün biri çıkana kadar ben veririm yani oyumu.
Bekleyeceğim diyorsun.
Aynen.
Seçim, o, seçim yaklaşsın, adaylar çıksın, projeler açıklansın. En iyisi kimse ona vereceğim.
Aynen.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Altılı masaya güveniyor musunuz efendim?
E, altı masa, altılı masa, altı, imanın altı şartı gibi aynı.
Nasıl sizce?
İ, İmanın altı şartı nasıl güveniyorsak ona da aynı şekilde güveniyoruz.
Vallahi.
Var mı başka sorun?
Ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz altılı masadan hükümet değişirse eğer?
Hükümeti devirmesini istiyoruz. Yeni bir
Ne istiyorsunuz proje olarak? En büyük vatandaşa sıkıntısı sizce ne?
vatandaşın sıkıntısı, bu hükümetin sıkıntısı neydi? Öncelikle bayramlar geldiği zaman her taraf kapatırdı. Önce laik hükümetle, e, rejiminle sıkıntısı ne? Onları kaleler kapatıldı diye onları bir aşmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü Atatürk'le hükümetin sorunu olmaz. Atatürk memleket kurucusu.
Özgürleşmemiz mi lazım biraz daha?
Kurucusu değil mi?
Evet.
Kurucusu değil mi? Kurucuya karşı saygımızı getirmemiz lazım yeniden.
Eyvallah abi.
Altılı masa bunu getirsin. Altılı masa, her halkımız güveniyor buna. Laiklik nedir? Bir din maskesi değil, laiklik hür- hürriyettir.
Devletle din işlerinin ayrılması.
Demokrasi. Ayrı, o aslında öyle değildir.
Evet.
Milletin hürce yaşamasıdır.
Eyvallah abi.
Hürriyettir yani, demokrasidir.
Eyvallah.
Böyle kabul edeceksin. Kimsenin kimseye baskı yapmamasıdır.
Karışmaması.
Yani bir hüküm, hükümette zorla bir devlet kurun, zorla namaz kıldığını diye var mı bir şey? Yasada, dinde var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Tabii.
Böyle bir devlette yok.
Dinde de yok.
Ama böyle bir devlet kurarsan zorla namaz kıldırın, ezan okun namaz kıldırın. O laikliği koyduğun zaman herkes istediğini yaptın. O zaman Allah katında daha makbuldür bu. Laiklik o zaman makbuldür. Böyle düşünün.
Eyvallah.
Laiklik, laiklik demek hürriyet demektir, demokrasi demektir.
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Tamam mı? Hem laik hem Müslümanım kelimesi Tayyip Erdoğan'a aittir. Olunmaz diye.
Olunmaz demişti.
Olunmaz demiştir ama hem laik hem Müslüman olunur, hürriyet olunur.
Biz hem layığız hem Müslüman.
Yani biz geldiğimiz zaman altılı masada olmayabilir, gidinci masada gelebilir. Yani bir kişi de çıkabilir, arkadan bir kişi de çıkabilir, rüzgarı arkadan alabilir, hükümeti devirebilir, gidişat devirebilir. Yani biz hükümeti devirdiğimizde yüzde ellilik halka e, size karşı şey yapmış olmuyoruz yani. Şu, ya onların karşısında olmuyoruz, onlar da bizden.
Zulüm mü edilecek?
Oy veren vermeyen.
Yani hem ben şöyle anladım, hem Cumhur İttifakı'nı hem Millet İttifakı'nı bir araya getirecek bir siyasi iktidar gücü geliyor. Çok yakında.
İnşallah.
Mart'ta vizyonda.
İnşallah.
Ben onu e, sizlere takdim ediyorum. O da laik değerlere değer veren bir kişi olacak. Laik değere değer veren bir kişi olacak. Ülkeyi bir iki çi- tek altına çevirecek.
İnşallah abi.
Ha, gördün mü?
Eyvallah.
Tek rüzgarı yüzde seksenden gelecek.
İnşallah.
Erdoğan gibi elli üçte falan kalmayacak.
Eyvallah.
Konu, konu bu altı masa değil, yedi masa değil. Var mı başka sorun?
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Ha, çok sağ ol.
Ağzına sağlık.
Hadi bakalım. Sağ ol.
Abi altılı masaya güveniyor musun?
Altılı masaya mı?
Altılı masaya, evet.
Vallahi şimdi nasıl güveneyim ya?
Niye güvenmiyorsun abi?
Şimdi öbürü o partiden çıktı. A K P'de, evet Davutoğlu.
Davutoğlu mu?
Ondan sonra öbürü Babacan da çıktı.
Babacan da var. Evet.
E şimdi ne oldu bunlar? Ha ne oldu da yani şimdi? Ayrıldılar.
Evet.
Bitti. E şimdi bu altılı masaya kurdular.
Evet abi.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi e, diyorlar ki P K K C H P'nin arkasında. Doğru mu?
Kim diyor onu abi?
E, öyle diyorlar, televizyonda yayın ediyor mesela.
A Haber diyor onu canım.
He. Mesela ben şimdi bak söyleyeyim ben.
Yani. Evet.
E şimdi olayım bir halkı halkı yok hayır şimdi halkı e, kız kız şey yapıyorlar mı?
İnanıyor musun?
Kinleştiriyor mu? Kinleştiriyor değil mi?
Kim?
Pek yani şimdi bu söyleyenler diyorum yani.
Aynen abi.
E peki evet peki e, şeyde e, adını getir.
Kutuplaştırıyor abi.
Nereydi o? Gittikleri Diyarbakır'da.
Evet abi.
Diyarbakır'dakini e, Diyarbakır'dakini Irak'taki Barzani'yi ben mi çağırdım? Kim çağırdı?
AK Parti çağırdı.
Buyur bitti. Kim gitti ayağına? Senin Ankara'dan milletvekili şeyin yok mu? Meclisin yok mu?
Evet.
Senin toplanma yerin yok mu? Var değil mi?
Var abi.
He. Bitti.
Halkı kutuplaştırıyorlar mı?
Evet, kutuplaşıyor yani. Yani şimdi bak, şimdi bak şurada bir gençlere bir sorun bakayım.
Çare ne abi?
Bir gençlere sorun abi.
Evet.
Acaba dokuzuncu Cumhurbaşkanı diye bir sorsam bileni var mı? Bilmiyor ki, niye? Kafayı yediler. Adamlar kafayı fıttırıyor. Doğru mu?
Soralım mı hemen?
Vallahi
dokuzuncu Cumhurbaşkanı'nı bilen var mı? dokuz.
sorun. Sorun bak. Çıktı bir tanesi doğru.
Ha, bir tane çıktı.
Çıktı yalan söylüyor ama diğerlerine sor vallahi bilinmez ya.
Evet.
Çıkmıyor abi vallahi yok ya.
Gençler abi zehir gibi ya. Z kuşağı iyi geliyor.
Abi zehir gibi de şimdi her şey bu oyun. Bu da oyun. Şu iğneyi vurdukları bilene oyun ya. Yapmayın bunları ya.
Aşı mı?
Aşı bilene oyun ya. Bakmayın ya.
Vurundun mu?
He?
Vurundun mu?
Bir sefer vuruldum. Yalan söylemeye gerek yok.
O da neden? Avrupa'ya çıkamazsın. Ben tır şoförüyüm. Avrupa'ya çıkamazsın, o senin şeyine yansıyacak. E ne yapacağız o zaman?
Çare ne abi?
E çare ne olacak abi?
Halkı, vatandaşı kim düşünüyor sence?
Sence mi?
Yani muhalefette, iktidarda fark etmez. Siyasi partilerin içinde ya da dışında. Kim gelse bu ülkeyi güzel yönetir, halkı düşünür diyorsun.
Biz var ya, biz halkı düşünürüz, nasıl düşünürüz biliyor musun? Halkı bak. Bir zamanlar Cem Uzan vardı.
Evet.
Yalan söylemeye gerek yok. Cem Uzan vardı. Avrupa'yı soğanıp soğanıp getirdi, buraya yatırım yaptı. Adamlar emekli oldu. Onun şeyinde emekli oldu çalışanları. Ama kimse doğru dürüst, e, hepsi hırsız dedi. Yalan söylemeye gerek yok.
Soydu ülkeyi.
İmar Bankası varken parayı verip de faizinden almaları iyiydi. Ama şimdi Avrupa'ya dolandırıp da buraya yatırım yapıyorsa o adam illaki bu ülkeyi, Türkiye'yi iki yapacaktı. İki.
E şimdi yine Genç Parti kuruyor.
Şimdi, şimdi bak Özal'a gidelim. Özal'ın tersine gidelim. Özal ne yaptı? Avrupa'ya girdi. Özal bir Mercedes için, dört tane Mercedes için hibe ettiler ya.
Evet.
Hibe ettiler. Dört tane Mercedes için kendini sattı. Türkiye'yi sattı. Ne yaptı? Taşıdı. Amerika'ya gitti. Ne yaptı? Orada çiftlik aldı. Doğru mu?
Doğru.
Kimin parasını aldı? Kendi parasını mı aldı? Yok. Hazineden gidiyor. Değirmen ya bizim buranın su gibi akıyor maşallah.
Evet abi.
Para bitiyor mu? Bitmiyor maşallah. Vallahi bitmiyor. Yani bilmem, aklım vermiyor yani şimdi ya.
Cem Uzan mı çare?
Vallahi Cem Uzan mı çare?
Geçen gün Babala T V'ye çıktı konuştu.
Cem Uzan, evet Cem Uzan mı çare derken şimdi ce, gençlere sorsak Cem Uzan desek oy verir misiniz desem vallahi vermezler. Çünkü neden? Adam kaçtı gitti.
Evet.
Niye kaçtı gitti? Aydın Doğan'ın yüzünden. Bir zamanları Zaman Gazetesi vardı. Orayı ikisi birlikte alacaklardı Ankara'da. Ben o zaman Star Gazetesi'nde çalışıyordum. Yalan söyleme gerek yok.
Evet.
Kimin dedi parası çoksa dedi, ismi o geçsin dedi gazete iyinde. Ne oldu? Aydın Doğan düştü. Parası çok olanı çıktı.
Evet.
E ne yaptılar? Adam bitirdi. Ama e, yine mahkeme sürüyor.
Kim bilir kaç yıl sürer.
Onu bilemem.
Eyvallah abi.
Ha benim yaşar mıyım? Öbür gençler görür mü onu mu bilmem.
Sen vereceğim mi Cem Uzan'a?
Vallahi şimdi ben verimle e, oy şey artmıyor ki mesela.
Sen verirsin, o verir.
Yani bak olur tabii, olacak yani bak illaki.
Yani tabii.
Şimdi ben C H P'ye mesela, şimdi C H P'ye ne kadar da şey yapsalar mesela, kışkırtsalar da e, yine ben yine de tutar C H P'ye veririm. Ya yapacak bir şey yok yani şimdi. Kılıçdaroğlu kötü mü? Yok, hayır. Peki içinize girdiğinizde Kılıçdaroğlu'ndan şey mi, o, okul mu okudunuz? Hayır. Ama dört dörtlük bir adam. Yalan söylemeye gerek yok. Ha ayrımcılık yapıyor mu? Yok, ben görmedim ayrımcılığı.
Vallahi görmedim.
Eyvallah.
Saklım gizlim yok.
Abi çok sağ olasın, ağzına sağlık.
Yani.
Teşekkürler. Şimdi sana soralım abi. Sen abi altılı masaya güveniyor musun?
Abi ben böyle ben siyasette pek fazla şeyim yoktur. Ben bilmiyorum yani.
Takip ediyor musun hiç ülke gündemini?
Takip ediyorum ama hiç iyi durumdan değil.
Nasıl abi? Çare ne? Kim gelirse düzeltir.
Ama düzgün bir abi gelsin, kim gelse gelsin, yani iyi bir insan gelsin, kim olsa olsun.
Ya sokaktan vatandaş da gelse diyor.
Yani olsun. Yeter ki yönetsin yani.
Düzeltir.
Şu anda mesela ben e, tırcıyım.
Evet abi.
Mazotu yirmi iki lira alıyorum. sekiz liradan yirmi dört lira nasıl çıktı bu? Ben her gün üçüncü köprüden geçiyorum. bir milyar para şey veriyorum. Geç, köprü parası veriyorum.
Köprü parası veriyor.
Her gün veriyorum. yirmi yedi tane arabamız var. Her gün yirmi yedi milyar veriyoruz.
Çare ne?
Çare buna bir çare bulsunlar. Türkiye'nin durumu bitiktir.
İnşallah düzelir.
İnşallah. Biz de.
Eyvallah. Abi gel sana sorayım.
Ya bana bana bir şey sorma yok.
Abi altılı masaya güveniyor mu? Sormuyor.
Yok sorma.
Kime sorayım? Gel abi sana sorayım. Amca altılı masaya güveniyor mu?
Anlamıyorum ben.
Siyasette anlamıyor mu?
Yok.
Abi sen güveniyor musun?
Yok yok. Yok yok, sen başkasını tut, ben tutma.
Niye güvenmeyeceğiz altı masaya abi söyle? Güveniyoruz altı masaya yani. Hepsine güveniyoruz yani.
Ne istiyorsunuz? Vatandaş olarak altılı masa eğer iktidara gelirse vatandaşın en büyük problemi, sıkıntısı ne?
Adalet. Maddi konu adalet. İlk önce adalet geldi mi her şey Türkiye.
Liyakat gelir diyorsun. Hak eden hak ettiği gibi yönetilir.
Evet. Adalet geldi mi altılı masada yüzde yüz gelecek yani. Cumhurbaşkanımız altılı masadan çıkacak yani.
İkinci ne var abi?
İkinci ekonomik. Ekonomi herkese haklı verecek yani.
Evet.
Suriyeliler gidecek bu Türkiye'den bir. Derdimiz evet mülteci.
Mülteci sıkıntısı var diyor.
Kriz var yani. Ben Denizli'de de konuştum seninle. Burada konuşuyorum. Buraya gezmeye geldik.
Hoş geldin.
Burada hayat bağlı. Denizli'de de geldin sen. Gördük seni.
Eyvallah.
Görüştük beraber yani. Çok da seviyoruz zaten seni biz yani.
Eyvallah. Var ol, Allah razı olsun.
Ama sana bazen operasyon yapıyorlar işte. Çekemiyorlar seni.
Olur öyle şey.
He. Neymiş? Yandaş medya. Ne alakası var? Hakkını yapıyorsun sen işin yani.
Seçiyor muyuz burada biz adam? Herkese mikrofon.
Hiç kimse, ben seni tanımıyorum yani. İlk defa denk geldim yani. Ben Denizli'de denk geldim sana. Neymiş? Yandaş medya operasyon yapıyorlar sana. İstediler yapsınlar yani. Yıldıramayacaklar bu milleti yani.
Sağlık olsun.
Emin de eninde sonunda altılı masa çıkacak bugün yani. Bugün belli olacak her şey yani Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanımız ya Kılıçdaroğlu olacak ya Ekrem İmamoğlu olacak. İkisinden biri.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Reis gel sana soralım. Sen güveniyor musun abi altılı masaya?
Güveniyorum abi.
En büyük sıkıntı ne? Yani gelirlerse neyi çözmesini istiyorsun?
Abi konuşmak istemiyorum. Ben sadece C H P diyorum, başka bir şey demiyorum.
C H P'ye oyunu verir mi?
Aynen.
Abi sen?
Süleyman Soylu evvel gün diye P K K diyor, Mersin'e diyor, C H P'li attır diyor. Dün akşam da diyor ki ne? Amerika gönderdi bunları diyor. Nasıl palavası böyle yapıyor ya? Süleyman Soylu Amerika'dan gelmiş bunları takip etmişler diyor. Hani C H P yaptırdı bunu. on sene önce e, C H P'nin şeysi milletvekili gitmiş cezaevlerinden şey almış, mektup almış yani. Bu Nedim Şener falan yalvarıyor zamanında C H P'ye. Ne olursun bizi kurtarın, gazetecileri kurtarın diye. Özgürüz diye. Şimdi AK Parti'ye dayadı kendini. Neymiş? C H P'ye çamur atıyor.
Bunlar niye böyle böyle? Daha dün Süleyman Soylu akşam açıklama yapıyor. Neymiş? Amerika'dan bir seyrettik diyor. Her şeyi plakayı gördük diyor. Bunlar Amerika'ya gönderiyor diyor.
Ya abi Nedim Şener'i falan boş ver.
Ama C H P'de ne oldu?
Adam gibi birilerini konuşalım ya.
E gerçek Süleyman Nebati mi konuşalım?
Devir adamlarını konuşmayalım. Nedim Şener kim ya?
Nebati mi konuşalım? Nebati mi konuşalım? Nedim Şener zaten beş para etmez. Zamanında yalvarıyor cezaevinde. Ne olur Kılıçdaroğlu'nu kurtar, kurtar yalvarıyor zamanında. Ben mektup yazdığım zamanları bilirim onun. Nedim Şener'in gazete zamanı. Ben de cezaevinde yattım. Yatmadım değil yani. Ama ne oldu? Nankör ne oldu yani? Şimdi devamlı hakaret yapıyor bize. Hak, hakaret.
Şimdi kendini içeri atanlarla birlikte işbirliği yap.
İşbirliği yapıyor ha. Ama ne oldu? Gel gelelim. Eninde sonunda düşecek yani. Düşecek o dedim şeyler düşecek yani. AK Parti'ye dayanıp da şey olmayacak yani. Misal Sinem Türk'te evvel Cumhurbaşkanı konuşuyor. Ekonomik çok iyi bizim diyor. Nereye bizim ekonomik ya? Hepsi adamları. Hakan. O Hakan'a evvel iki sene önce saldırmadılar mı? Gazeteci yok mu? İki sene önce, he, Ahmet Hakan iki sene önce saldırdılar.
Ahmet Han.
AK Partililer hepsi gittiler evine daşladılar. Arabası.
Rüzgar Gülü.
He. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Tayyip'e geçti. Bizden taraf olacaksın diye. Hepsi size taraf ama Halk T V ceza veriyorlar. T V bire ceza veriyorlar. Niye bu yani T V bire?
Tele bire.
He. Niye A Haber'e vermiyorsun? Niye Habertürk'e vermiyorsun? Ve niye Sinem Türk'e ceza vermiyorsun? İşte adaletsizlik var Türkiye'de. Adalet olmayınca hiçbir şey olmaz yani.
Herkese eşit.
Her şey herkes eşit olacak. Ben küfür ettiğim zaman Cumhurbaşkanı tutukluyorsa beni burada, o zaman sen de gideceksin. Nedim Şener'i tutuklayacaksın yani. Nedim Şener harbiden şey yani.
Kılıçdaroğlu'nu yumruklayanların elini öpmeye gitti.
E, elini öpmeye gitti. Onlar da serbest kaldı. Ceza almadılar onlar. Niye? Dün akşam niye ki Süleyman Soylu e, bunları biz de bitireceğiz diyor. C H P'nin, P K K'nın ne alakamız var bizim? Biz Kürt dostumuzdur bizim, anladın mı? Her Kürt P K K mı oluyor ya memlekette? Bütün Kürtler, H D P'ler Kürt mü ya? Neymiş? Kürtlerle oturuyor. P K K ile oturuyor. Niye P K K ile oturacağız biz ya? Bizim Selahattin Demirtaş zamanında iki sene önce Öcalan'ın kardeşi T R T kim çıkarttı? Tayyip Erdoğan çıkarttırdı. Bunlar Nedim Şener de biliyor bunlar. Hepsini biliyor yani. Nedim Şener kalkıp sana iftira atıyor. E böyle böyle diye yandaş medya bunlar diye bunlar paralı diye sizin için. Geçen gün bir televizyonda izledim ben bunları, anladın mı?
Nedim Şener'in karakterini satın alırız biz, boş ver.
Sokak röportajları yapanlar diye paralı diye. Ben televizyonda izledim bunu. Yani bize mesaj attık orada. Te te telefondan mesaj attık. Sen asıl karakter sensin dedim Nedim Şener'e. Çünkü zamanında cezanla mektup yazıyordun sen. Kılıçdaroğlu'na yalvarıyordun. Bütün gazeteler yalvarıyordu yani.
Ağlıyordu televizyonlarda.
Ee, adalet istiyorlar. Şimdi ne oldu? AK Parti'nin parası geliyor. Yavaş yavaş ondan AK Parti'ye geçiyorlar. Geçsinler istediği kadar. Ama bu AK Parti gidecek yani. Cumhurbaşkanı gidecek. Kim gelse gelsin hayırlı bir adam gelsin yani. İstediğimiz bu bizim yani. Adalet olsun yani. Adalet olmadan hiçbir yerde olmaz yani. Bizim sıkıntımız maddi sıkıntımız var. Suriyeliler gitsin. Bak bütün zengin adamlar, iş adamları geliyor burada biz milletin ağzına bakıyoruz. Millet dondurma yiyor, affedersin kebap yiyor, baklava yiyor. Biz herkes buradan geçiyoruz, oturuyoruz, bakıyoruz yani. Biz de insanız ya. Biz bu Türkiye'yi değil miyiz? Kendi memleketimizi kendi rezil oluyoruz biz yani. Suriyeliler bizden yiyen yani. Onun için yani herkes adalet bulacak. Adalet buldum her şey gelir abi. Ben diyeceğim bu yana.
Çok sağ olasın abi. Teşekkür ederim. Abi gel sana sorayım. Altılı masaya güveniyor musun?
Güveniyorum ona.
En büyük eksik ne? Sen ne istiyorsun altılı masa iktidara gelirse?
İlkin şey istiyorum. Türkiye'yi şey yapmak için, fedakar, fedar düzeltmek için, ilkin düzeltecek.
En büyük sıkıntı ne?
Adalet, adalet.
Evet, adalet,
Adalet var, geçim geçim derdi var, ekonomi var.
ekonomi.
Onda daha ne ne sayayım? Saymayla bitmiyor.
Mülteci.
Mülteci, hele mültecileri saymam. Mültecilere hep do, onu bir yana göndermiyoruz. Hala da geliyorlar. Hollanda almıyor şeyi. Rusya'ya biz hala dolduruyoruz buraya. Bu ne olacak böyle? Antalya Rusyalar oldu şimdi.
Evet.
Evleri, barkları, her şeyi alıyorlar. Bizler de kovacaklar hele bu gidişte buradan.
Hayırlısı abi.
Sağ ol.
Kovamazlar da.
Ne vallahi <laughs> öyle görüyoruz.
Abi sen ne diyorsun? Altılı masaya güveniyor musun? Sen güveniyor musun kardeşim? Abi altılı masaya güveniyor musun?
Ben fazla konuşmuyorum. Konuştuğum vakit hemen şurada kapıyorlar adamı.
Vallahi.
Evet, alıyorlar içeri. Onun için konuşmuyorum ben.
Peki ülkenin en büyük sorunu ne? Ülkenin en büyük sorunu ne?
Ekonomi.
Altılı masa gelirse düzeltir mi?
Su akar yolunu bulur.
Vallahi.
Su akar yolunu bulur. Ben sana söyleyeyim.
Olur olur gider diyor.
Direkt kurtulacak diye bir dava yok. Su akar yolunu bulur. O, o gelmezse diğer başka birisi gelir. Yeter ki değişim olsun. Fazla da konuşmuyorum. Çünkü konuştuğum vakit hemen şurada enseleyip götürüyorlar.
Hükümet TOKİ evleri çıkarttı şimdi değil mi? iki bin on dokuzda TOKİ evleri kaç paraydı? iki bin on dokuzda altı yüz milyon lira şey veriyorduk biz. Veya iki, bir buçuk milyar şey veriyorduk. Aylık veriyorduk değil mi? Şimdi TOKİ evleri kaç para? Bu TOKİ evleri de iki sene sonra teslim edeceğiz. Nereden bileyim teslim edeceğini? Nereden bileyim ben sen? iki sene sonra şimdi şu an iki milyar lira alacak bizden. üç sene sonra, iki sene sonra dört milyar alacak. Nereden biliyoruz biz teslim edeceğiz? Antalya'nın bilmem nereden arazisi buluyorlar. TOKİ ev yapacağını uğraşıyorlar. Denizli'nin T çıkışına TOKİ ev yapacağını uğraşıyorlar. Nereden bulacak millet parayı? Millete seçim yatırım yapıyor. Yatırım yap, bakın ne yapacaksın yani? İstediğin kadar sen millete para ver. Senden bıktı millet artık yani, bıktı. Biz bunu istiyoruz. Adalet istiyoruz ya. Başka bir şey istemeyiz biz ya. Bizim memleketimizde insanlar yesin yesin. Millet gibi Rusyalılar, Suriyeliler gelip de burada rahat yemesinler. Biz burada Suriye, Rusyalılar geliyor burada kralları yiyorlar. Daha bak Ermenek Mahallesi. Sırf Rusyalı geldi ya. Sırf zengin adamlar geldi. Adamlar on tane ev yaptılar. on tane Rusya'dan gelen adamlar on tane ev yaptılar. Adam işi adamı. Rusya'dan gelmiş, kaçmış gelmiş, savaştan kaçıp gelmiş. Ne beklesin bu adamdan ya? Ne beklesin? İşte ne diyor? Ben diye kapıcı arayayım evime diyor adam. Varsa kapıcı ulu bana adam diyor. Rusyalı yani.
Rus diyor.
Ya Rus diyor bunu. Karısındaki Rus yani. Trilyarlık adam yani. Gelmiş Türkiye. Bu Tayyip'in adamı bu yani. Tayyip getirdi bu zaten. Adam söylüyor Tayyip getirdi diye. Biz parayı verdik zamanında diye getirdi yani. Ama buna adalet olmayınca Türkiye'de hiçbir şey olmaz abi.
Eyvallah abi.
Tokyo, Tokyo ev yapılacaktı. Yapacağız dediler. Üniversitede yurtlar yapılacak. Üniversitede içine yurtlara şey TOKİ evler yapıyorlar. Hani yurt yap yurt yapacaklardı. TOKİ öğrencilere yurt yapıp da oturacaklardı. Ne oldu şimdi? He? Öyle kaldı. TOKİ yapıyorlar şimdi. Yaparlarsa.
Eyvallah. Size soralım. Efendim altılı masaya güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Neden efendim?
Kılıçdaroğlu yüzünden güvenmiyorum. Çünkü kaç seçimdir kaybediyor.
Evet.
Şu anda da ülke bu halde. Recep Tayyip Erdoğan istediği gibi at koşturabiliyor.
Bunun sebebi Kılıçdaroğlu'dur yani.
Muhalefet mi zayıf?
Efendim?
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı oldu mu? O zaman güvenmeyen demeyeceksin. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa, yeni
Peki niye olmadı bugüne kadar?
Diyor ki
yıkılırsa o zaman diğer olur.
Niye olmadı bugüne kadar?
abim abim diyor ki abim diyor.
Önünü, önünü kapattılar hep ama.
Sana ben bir şey soracağım.
Ben söyleyeyim,
Muharrem İnce geldi.
Sana bir şey sormak istiyorum.
bugüne kadar sürekli, çünkü sağ partiler öndeydi de ondan olmadı.
Neden olmadı?
Ben Fransa'dan geliyorum.
Kim kapattı?
Bu kadar pahalılık görmedim.
C H P gidecek adamlar kapattı.
C H P'nin içinde nasıl kapatabilecek? Her seçimde kendisi kazanabiliyor içinde.
Fransa buraya göre çok ucuz. Nasıl yani?
Düşünsene ben e, Kılıçdaroğlu aday çıkıyor. Her seçimde kazanabiliyor C H P'nin içinde.
Burası aşırı pahalı.
Ama kendi içinde karşı çıkıyorlar, adam çıkarmıyorlar, öyle mi? Senin mantığını alıyor musun?
Ama, ama Kılıçdaroğlu biraz da bek, zaman bekledi yani o anda da ya.
Ama güzel kardeşim ya.
Dur tamam.
Ekonomi de kötü. Bu ülkenin bu hale gelmesinin tek sebebi Kılıçdaroğlu'dur kardeşim.
Muhalefet midir?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a hiç oy vermedim.
Cumhurbaşkanı abi. E tamam da Kılıçdaroğlu
Vermem de bana ters.
Demek istiyor ki muhalefetin zayıflığından dolayı AK Parti bunca yıldır diyor burada diyor. Muhalefet iyi olsaydı diyor zaten diyor yani AK Parti olmazdı diyor. Doğru mu?
Aynen öyle. Heh. Bak.
Tayyip Erdoğan yapar. Balkon konuşmasını Recep Tayyip Erdoğan yapar yine bu ülkede.
Bitmiş yani.
Ee, bana şunların cevabını verin mi? Yavuz Ağırlı, Ağır Alioğlu. Bak ben kendim İYİ Partiliydim. Neden görevden alındı? Ee, Atatürk'ün partisinde e, İstanbul İl Başkanlığı'nın attığı tweetleri biliyor musun? Onları bir araştırmanı tavsiye ederim. İnsanlar güvenemiyor. Düşünsene bir sistem var. C H P'nin başındasın. Koskoca C H P'nin, bu ülkenin ilk partisidir C H P. Kendin aday olamıyorsun ve bu ülkedeki insanlar Ankara'nın, İstanbul'un belediye başkanlarından, belediye başkanlarından medet umuyoruz. Ya o belediye başkanlığı yapmasın, başa geçsin ya da o zaman o belediye başkanlığı yapsın kardeşim ya. Yapamıyorsan bir şey bırakacaksın. Adam bugün FETÖ'cü oluyor, ertesi gün ya diyor bu adam diyor teröristin tekiymiş diyor. Adam bugün Kürtçü oluyor, ertesi gün milliyetçi oluyor. Tayyip Erdoğan istediği gibi farkında mısın? At koşturabiliyor. Heh, bunun sebebi budur işte. Biz bunu bunu düzeltmediğimiz zaman, telefonumda yedi yüz lira daha dün aldım da gerçi iPhone, iPhone almaya geldim.
Espri
Onu da söyleyeyim, işten geliyorum yani. Ekonomi kötü. He, iPhone'u alacağız. Ben kendi işim gereği iPhone almam gerekiyor. Olay bu. Kılıçdaroğlu.
Çare ne?
Çare ne? Şimdi C H P'liler Kılıçdaroğlu düzgün adam. Düzgün olması iyi siyaset yapıyor anlamına gelmez. Bunu yapamıyorsa Kılıçdaroğlu'na eğer ki sen ona oy vererek hala başta tutuyorsan bu senin hatandır. Çözüm şu.
Güvenilir sağlam insanlar bulmak. Bu ülkede sadece Kılıçdaroğlu mu var? Ka- sadece Tayyip Erdoğan mı var? Sadece Mansur Yavaş mı var ya?
Yeni kanlar mı lazım?
Tabii. Yeni düzgün insanlar lazım ya. Budur. Öyle kurtuluruz. Yoksa Tayyip Erdoğan gider, başkası gelir. O gider, bu gelir.
Yok. Öyle bir şey yok. Hiç işte yok ama öyle bir şey çıkmıyor. Yok.
Ya da oy kullanacağım. Ya Muharrem İnce'yi kullanacağım ya da e,
Muharrem İnce ne oldu abi Allah aşkına ya? Ne oldu lan?
Kaç ki sen Muharrem İnce'ye oy kullanıyorsun?
olabilir. Ha, şimdi vicdanen konuşalım.
Saçını başını yolar senin.
Vicdanen konuşalım.
Şu anda oy oranına baktığında en yüksek oy oranı C H P'nin.
Umurumda bile değil.
Mecburen C H P'ye oy kullanmak durumundayız.
Vicdanım var benim. Hiç öyle bir durumum yok.
Başka seçimimiz yok bizim.
Hiç de öyle bir durumum yok. Ben Allah için otururum. Haktan hukuktan tarafa oy kullanırım. Ha, bakarım Zafer Partisi'ne de oy verebilirim. Niye o o çok e, o zaman Tayyip Erdoğan'ı Tayyip Erdoğan en çok oy alıyor.
Ama oy oranı yok onun. Oy oranı olmayan bir insana oy niye kullanayım ki ben? Çok mantıksız yani bana.
Ona mı verelim sabah yani?
Şu ana göre baktığında oy oranı en yüksek olan hangi parti?
AK Parti.
AK Parti'den sonra hangi?
O
Muhalefet diyor.
C H P.
zaman AK Parti'ye mi verelim yani?
E mecbur C H P'ye vereceğiz.
Ne yapalım? Niye C H P vereyim mecbur ya?
A K P'ye mi verelim?
Hayır. Ya başka insanlar var bir sürü ya.
Neye verelim? Ama onların oy oranı düşük. Nasıl olacak?
Sen vermezsen, o vermezsen nasıl yükselecek?
Ya ben zaten C H P'ye genelde oy veriyorum. O yüzden altılı partiye oy vereceğim.
Hep senin
Ben, ben Fransa'dan
Anladın mı? Gece kaçtığını günleri biliyoruz onun. Cumhurbaşkanı seçildi ama niye çıkmadı meydana milletin karşısına?
Adam hiçbir ispatı da yok.
He? Kaçak alıyor, kaçak, kaçak. C H P'yi satan adam o adam. C H P'yi satan adam.
Ya C H P'leri kendi içinde nasıl bilmiyorum. Bana yakın geliyor şahsen. Ben Atatürkçü bir insan olduğum için, o adam da öğretmen olduğu için, az çok araştırdığım için bana yakın geliyor. Bak ben normalde İYİ Partiliydim. Yavuz Ağıralioğlu görevden alındı. Buna bir sebep gösterilmedi. Gösterilmedi. Ben şahsen kendi partimden tiksindim. Açık konuşalım.
Seçim bittiği gün gece niye çıkmadı televizyona diyor Muharrem İnce'ye bak.
He.
Efendim?
Abi
Seçim bittiği gün gece diyor. Muharrem İnce televizyona niye çıkmadı? Ben de Muharrem İnce'ye verdim ama.
Adam diyor ki o adam bak şimdi.
kaçtı, kaçtı. AK Parti'yle beraber çalışıyor onlar abi, AK Parti'yle. Tayyip'le beraber çalışıyor.
Sana bir, sana bir.
Niye Bahçeli'yle görüştü o? Bir dakika sen sonra niye Bahçeli'yle görüştü o?
Şunu sorayım ben sana.
Ben bir şey sorayım gideyim.
C H P'nin grup başkan vekili var. Gözlüklü bir adam.
Özgür Özel mi?
Hayır.
Bülent Tezcan.
Biraz daha yaşlı bir arkadaş.
Faik Öztürk.
Fay, Faik Öztürk da değil, o kel olan saçlı birisi. Hatta çıktı dedi ki o akşam Gürsel Tekin de değil. O akşam dedi biz de, de oradaydık. Muharrem İnce de yanımızdaydı. Muharrem İnce'yi partiye almamışlar o akşam. Tabii. Kendisi diyor şu anda C H P'nin içinde olan adam diyor ya.
Yalan söylüyor abi. Yalan söylüyor. Kim?
C H P'nin içinde olan diyor adam.
Şöyle, şöyle diyorlar.
Olur mu ya?
Neden seçim günü Cumhuriyet Halk Partisi binasında takip etmedi de otel odasında takip etmeyi tercih etti diyorlar.
Almamışlar adamı. Adamı almamışlar diyorum ben de.
Yok.
C H P'nin içindeki yönetici diyor zaten bunu.
Seçimden sonra.
Aynı gün. Seçim günü akşamından bahsediyorum.
Davet etmişler. Davet etmişler ama
Davet yok diyor adam. Biz de yoktuk diyor.
Güzel kardeşim, yedi trilyonu kim aldı? Muharrem İnce aldı. İstanbul seçimler daha sandıklar açılmamıştı, kaçtı. Evet, evet, evet,
Var mı? İspatın var mı?
Var tabii sırada.
İspatlasana.
evet. Ben arayayım şimdi, istediğin kişiyle konuştururum seni.
Hiçbir araban önemli değil.
Olur mu ya?
Aç Google'ı bana bir ispatlar mısın?
Erdoğan yedi trilyon para verdi, seçimde çekildi ya. Senin haberin bir şey de yok ya.
Nereden geldi Muharrem İnce paralar? C H P'nin parası mı?
C H P Kılıçdaroğlu milletvekili para topladı. Adam Cumhurbaşkanı yaptı abi.
Abi büyük ihtimalle
Oy alacağını emin misin?
Evet.
Nasıl alacak?
Verin.
Şimdi bu ülkeye kim böyle yan yana getirir?
Kimi?
O doğuya gitsin bir oy alsın bakayım.
Doğudan çıkacak o yüzde on bir bu ülkede yüzde on üç kararsız seçmen var kardeş.
Tayyip düşsün, sabah ülke bölünüyor.
Niye?
Düşsün, gitsin.
Tayyip Erdoğan yoktu, ülke
Tabii sağ yönetiyor, sağ, ah, sağ ayakta durduruyor.
Ülke niye bölünüyor?
Ülke niye bölünüyor?
Sağ, abi erkekse gitsinler.
Nereye?
E hepsi gidiyor.
Doğuya, güneye.
Hepsi gidiyor.
Kim gidiyor? Senin adam o Sezgin Tanrıkul terör yuvasıdır.
Benim adam değil ki o ya.
Terör yuvasıdır. Niye cephededir?
Nerede?
Cep ben neyim? Ben Kürdüm. Bak ben Diyarbakırlıyım.
Ben
İyi din. İyi dinle. O adam terör yuvasıdır. Bak ben ülkücüyüm. O adam terör yuvasıdır. Oradadır. C H P.
C H P'li mi sanıyorsun?
C H P şu anda değil.
Sen beni C H P'li mi sanıyorsun?
C H P şu anda B D P'den daha tehlikelidir. Bak.
Biz de aynı şeyi söylüyoruz zaten.
Bir dakika, ne tehlikeli gördün?
Arif'ciğim görüşürüz.
B D P niye tehlike bir partidir?
De bakalım bir.
Bir dakika bir sor.
Eyvallah.
Müsaade bir. B D P niye...
C H P
Dinler misin? Müsaade bir. İki dakika. B D P niye tehlike bir partidir?
ya ülke şeyinde palikel. Şimdi o ondan onunla uğraşacağım.
Nasıl bir... Ya sen yanlış konuşuyorsun.
Ya nasıl yanlış konuşuyorum?
Peki o zaman meclise almasın. Kırmızı plaka vermesin.
Ben olsa zaten almam. Ben o e ya ülke
Niye alıyorlar?
Oyu var niye?
Direkt arkama burada bir sürü H D P'li var, karışmasın. Hani adamları kötüleme direkt.
Olsun olsun.
ya normal
Dur. Bak bak dinle. Bak bir dinle bir.
Şu anda ırkçılık. Uzatma.
Beni bir dinle. Herkes, herkes her, her fikrini söylesin. Bak dur. Bak hakaret, küfür, tehdit kimse kimseye etmedi. Bu adam da görüşünü söyleyecek. Sen de söyleyeceksin. AK Partili de var, M H P. Bak şurada kimse kimseyi tanımıyor. Herkes konuşsun. Tamam. Konuşsun.
Direkt yok saymasın.
Tamam.
Direkt yok saymasın.
Onu tamamlarız. Sen söylersin, o söyler.
Burada konu B D P niye şey niye terör yuvasıdır?
ya
Ben onu şimdi peki sen şimdi bir dakika sen diyorsun ki sen diyorsun ki ben Kürdüm, bak ben Kürdüm.
Kötülemezsin abi. H D P, C H P aynı olsa da kötülemezsin bunları sen. Öyle bir kanun yok yani. Gördün sen gördün mü terörist olduğun adamdan H D P'nin? He?
Ben H D P'ye de oy veriyorum. Bir onurumla, şerefimle H D P'ye oy veriyorum. Dinle. Önce dinleyeceksin.
AK Parti para alıyorsun sen abi Allah.
Sen şimdi burada diyorsun ki ben Diyarbakırlıyım. Ben Vanlıyım ha. Vanlıyım. Bir Allah'da korkarım. Senden de korkmam ha.
yok korkmak yok.
Ben ülkücüyüm. Sen ülkücü de olamazsın.
Evet.
Ülkücü de olamazsın ya.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Sağ olun.